Ya Demir ne yaptın? İnanmıyorum sana. Aa, inanmıyorum.
Anne Hulk adam benim kulemi. Taşıyorum, kule yapacağım.
Ay kulemi yapacaksın. Ay kocaman olacak sanırım.
Evet, kocaman bir kule yapacağım.
Aa, hadi yap bakalım nasıl olacak acaba, biz de bir görelim. Çok heyecanlı, rengarenk bardaklarımız var. Çok güzelmiş. İstiyorum.
Bir ben oynayayım. Hayır Demir, oynayamazsın.
Ne?
Çünkü ilk önce ben aldım bu bardakları. Anneciğim, kulem çok güzel gidiyor.
Evet, çok güzel oluyor. Kardeşini neden oynatmadın?
Çünkü ilk önce ben gördüm bu bardakları.
Ama Beren kardeşini de oynamak istiyordu.
Bana ne?
Of, o şimdi odaya gidip ağlar ama. Ne yapacağız?
Bana ne ağlasın?
Kardeşin şimdi ağlar ya. Üzülmüyor musun?
Üzülüyorum ama bu benim oyunum.
Ama kardeşinle de paylaşabilirdim Beren.
Hayır.
Of.
Kocaman bir kule yapacağım ben bu bardak.
Neyse ben de gideyim Demir'e başka bir oyuncak vereyim bari. Onunla oynasın. Sen burada kuleni yap o zaman. Ben gidip Demir'e bir oyuncak vereyim, tamam mı?
Tamam. Çok güzel gidiyor. Çok güzel gidiyor.
Gittim geldim hala yapıyorsun.
Evet, bardaklarım bitmedi.
Aa, kocaman olmuş.
Çok güzel oldu kulem.
Ya Demir ne yaptın? İnanmıyorum sana. Aa, inanmıyorum.
Anne Hulk adam benim kulemi bozdu.
Hulk adam ne yaptın? Ne yaptın sen? Bak ya. Demir ne yaptın sen? Niye dağıttın?
Ya of, neyse bir daha yapayım. Bir de yardım da etmiyor. O bozdu gitti. En iyisi bir daha yapayım.
Demir'i yıktığı için arkadaşlar Beren tekrar yapmak zorunda kaldı. Of. Beren yoruldun mu? Demir yıktı. Bütün kuleni yıktı değil mi anneciğim?
Paramparça.
Paramparça etti. Hadi yapalım beraber bakalım.
Beyler.
Beren ikinci kuleni bitirmek üzeresin.
Evet.
Çok güzel oluyor. Ah, çok güzel olmuş.
Bitti.
Bitti mi? Aa, çok güzel olmuş.
Bu kadar bardak yeri.
Demir ne yaptın? Örümcek adam olmuş şimdi.
Ödüm koptu.
Demir ne yaptın sen? Şimdi de örümcek adam olup da mı geldin?
Demir niye bozdun kulemi?
İnanmıyorum sana Demir ya. Of Demir. Çok mu korktun? Ay ben de çok korktum. Demir! Demir! Ne yaptın sen böyle? Hep ablanın kulelerini bozdun böyle.
Demir onu da geçtik, ödümü koparttı.
<laughs> Ne yapacağız biz bu çocukla? Bu kadar yaramaz bir çocukla.
Bilmiyorum, hep evimi bozuyor, hep oyuncaklarımı bozuyor.
Of Demir ya.
Bak şey, hala kule olmamış bardakları bile bozuyor.
Oğlum ne yapıyorsun? Of ya Demir ya, inanmıyorum sana.
Ya sen ne?
Hadi bakalım Berencim, hadi üçüncü ben yapayım sana. Üçüncü kez ben yapayım, hadi gel. Demir gitsin, ben yapacağım sana, tamam mı? Ben yapacağım, tamam. Demir sen git odanda oyna, ben ablana kule yapacağım, hadi.
Hala tahta bardakları yedek.
Üçüncüyü de mi yapıyorsun?
Evet.
<gasps> Ay bu da bitti. Umarım Demir gelmez.
Umarım Allah.
Ay çok yoruldun değil mi?
Seni gözüyle. Anne Demir yine geldi.
Demir sakın bozma, tamam mı? Bak ya Demir ne yaptın? Ya Demir inanmıyorum sana. Bu sefer de tamirci kostümünü giyip gelmişsin ya. İnanmıyorum sana. Demir Beren gördün mü? Eğer kardeşini oynatsaydın bunlar başımıza gelmeyecekti. Sen de bu kadar yorulmayacaktın. Bak kardeşin ne yaptı? 3 kere senin oyununu bozdu. Demek ki kardeşini de oynatman gerekiyordu.
Hepsini de kendi giyiyor. Bundan sonra seni de oynatacağım. Hayır. Baksana şu sevince.
Ya sen oynatmadığın için bak neler oldu.
Gel.
Arkadaşlar görüşürüz bir sonraki videomuzda. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kardeşler barıştığına göre artık videomuzu sonlandırıyoruz.